Merhaba sevgili öğrenciler. Üçgenler on adlı videomuzda üçgende açıortay konusunu işleyeceğiz. Açıortay konusunu da iki parça halinde videoya çektik. Birinci parçada üçgende açıortay özelliklerini, ikinci parçada da iç açıortay ve dış açıortayın özelliklerini vereceğim sizlere. İkinci videomuzu izlemeyi unutmayalım. Açıortay ne demek? Onunla başlayalım dersimize. Bir açıyı ortadan iki eşit parçaya bölen doğruya açıortay doğrusu deniyor. Mesela burada A B C doğru açısını ortadan ikiye bölen şu B D doğrusuna biz açıortay doğrusu diyoruz. Açıortay doğrusunun bilmemiz gereken birinci özelliği, açıortay üzerinde alınan herhangi bir noktanın kollara indirilen dikmeleri, yani birinci dikmemiz D C, aynı noktadan diğer kola bir dikme daha indiriyorum. O da A D, birbirine eşit olmak zorunda. Bunlar birbirine eşittir diyoruz. Neymiş kuralımız? Açıortay üzerinde alınan herhangi bir noktanın, başka bir nokta seçtim, kollara indirilen dikmeleri, dikmelerin uzaklıkları ya da açının kollara olan uzaklıkları birbirine eşittir diyor birinci özelliğimiz. Şimdi bu özellikle ilgili örneklerimizi tek tek inceleyelim. Bakalım değişik sorularımız var mı? B A D B C D'ye eşit doksan derece denmiş. Yani dikmeler verilmiş bize ve bir açıortay verilmiş. Açıortayın kolu üzerinde bir nokta seçmişiz. Oradan dikmeler indirmişiz. Bu kuralımızı uygulayacağız. Demin verdiğimiz kuralımızı uygulayacağız şimdi. A B'nin üç x eksi beş, B C'nin de iki x artı dört olduğu verilmiş. A B'ye üç x eksi beş, B D'ye de iki x artı dört uzunluğunu yazıyorum. Bir önceki dersimizde benzerliği anlatmıştım, eşliği anlatmıştım sizlere. Şimdi bizim bu üçgenimizde şu kollar birbirine eşitse eğer, aynı açının karşısında aynı kenar göründüğü için bu iki üçgen de eş üçgenlerdir. Dolayısıyla iki x artı dört de üç x eksi beşe eşittir diyoruz. iki x artı dört eşittir üç x eksi beş diyoruz. Buradan da x eşittir dokuz birim gelmiş oluyor. Bize x'i değil A B kaç birimdir diye sorulmuş. Hemen şu uzaklığımız üç x eksi beşte dokuzu yerine yazarsak yirmi yedi eksi beşten cevabımız da yirmi iki birim gelmiş oldu. Şimdi bu kuralı bir daha tekrarlamak istiyorum size. Ee, bir açıortay çizdik. Çizdiğimiz açıda açıortayın üzerinde bir tane nokta seçtik. Kollara dikmeler indirdik. Bu dikmelerin uzunlukları, uza-, yani noktanın e, kollara olan uzaklıkları birbirine eşittir demiştik. Şimdi de bu soruda şu uzaklıkla şu uzaklığın da birbirine eşit olduğunu söylemiş olduk. Diğer sorumuza bakalım.
Bir üçgenin içinde on iki birim, on altı birim ve dikme verilmiş. on beş birim verilmiş. X'in kaç birim olduğu soruluyor bize. Şimdi açıortaydan dikmeyi gördüğümüz anda hemen diğer dikmeyi de kendimiz çizip oraya da biz on iki yazıyoruz. Demin öğrendiğimiz e, kurala göre de burası on altı ise buranın da on altı olması gerekiyor. Onu da yazdık. E, bir tane dokuz, on iki, on beş üçgeni çıktı karşımıza burada. Hatırlarsanız üç, dört, beş üçgeninin kenarlarını üç ile genişlettiğimizde dokuz, on iki, on beş üçgenini elde ediyorduk. Burada da on iki ile on beşi gördüğümüz anda diğer dik kenarında dokuz olduğunu yazabiliriz. Dolayısıyla B C uzunluğu yani X bizim sorumuzda on altı artı dokuzdan yirmi beş birim gelmiş oldu. yüz otuz beşinci soruda da yine bir açıortay var. Açıortayın e, kolunun birine dikme indirilmiş. Hemen diğer dikmeyi de biz kendimiz indireceğiz bu tarafa doğru. Bize neler verilmiş? Açıortay e, şekil üzerinde doksan gösterilmiş, on iki birim gösterilmiş, on altı birim, yedi birim de verilmiş bize. X'in kaç birim olduğu soruluyor. Hemen açıortaydan dik indirdim. Burası on iki ise o zaman bu indirdiğim dikmenin de on iki olması gerekiyor. Bu kolun on altı birimse eğer bunun da on altı olması gerekiyor. O zaman yedi buraya yazılmışsa geriye dokuz birim de burada kaldı. Yine elimize dokuz, on iki, on beş artık ezberledik değil mi? Tekrar nasıl çıktığını anlatmıyorum. dokuz, on iki kenarları görünce on beş de hipotenüs yani C D uzunluğu olmuş oluyor. Sonraki sorumuzda yine iki tane açıortay verilmiş. Biz bu noktaya ne diyorduk çocuklar? Bu soruda çözüm için geçerli değil ama iç teğet çember merkezi diyorduk. Ee, ne zaman iç teğet çemberin merkezi oluyor? Açıortayların kesim noktası. Peki bu açıortay. Bu da açıortay. Hani diğer açıortay? İkisi eğer bir noktadan geçiyorsa üçüncüyü de çizdiğimizde onun da aynı noktadan geçmesi gerekiyor. Yani bunun da açıortay olması gerekiyor. Şöyle gösterebiliriz. İç teğet çemberin merkezi olmuş oluyor K noktası. Bu soruyu çözerken bizim bununla bir işimiz olmayacak. Onun için geri siliyorum burayı. Sadece hatırlatmak için yazmıştım. Ee, İç teğet çemberin merkezini de siliyorum. Şimdi sorumuzun çözümüne devam edelim. A B C bir üçgen, B K ve C K'nın açıortay olduğunu, A B'nin de dokuz birim olduğunu vermiş bize. Hemen açıortaydan bir dikme inmiş buraya on birim demiş ya çocuklar. Hemen diğer kola da ben dikme indireceğim. O zaman burası da on birim olmuş olacak. Demin öğrendik bu kuralı.
E, ayrıca da şu uzunluklar da birbirine eşit. Şu anda benim işime yaramıyor bu. Sadece şu parçaların eşitliği işime yarayacak. O zaman on birimi buraya kaydı. on dördün geriye kalan dört birimi de yukarıdaki kısım parçada. Hemen onu da yazdık. Demin söylediğim gibi diğer çizdiğim şu A K'nın da açıortay olması gerekiyor demiştik. Hemen onu tekrar çiziyorum. Yine açıortaydan bir dik indirdim. Burası dört birimse şöyle çizelim. Diğer kola da açıortaya da dik indiriyorum. Diğer koluna da dik indiriyorum. Orasının da dört birim olması gerekiyor şöyle. Onu da yazdık. O zaman dokuzdan geriye kalan uzunluk beş birim olacak. Aynı şeyi burada da uyguladığımızda dikme indirdik, dikme indirdik. Bunlar birbirine eşit. Aynı zamanda da şu parçanın şu parçaya eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla x'imiz beş birim gelmiş oldu cevap. Bakın hep aynı özellik. Birinci özellikle başladık. Ee, tek özellikle bir sürü soru geldi karşımıza. Bu önemli bir özellik çünkü. Yine aynı şekilde buradan bir açıortay çizilmiş. Buradan bir açıortay çizilmiş. O zaman B ile D'yi birleştirirsem onun da ne olması gerekiyor çocuklar? Evet, onun da açıortay olması gerekiyor. Buraya da biz açıortay yazdık. Şimdi yine dikmeler indireceğim. Şöyle tam tur atacağız bu tarafa doğru. Bakalım. Ee, buradan dik indirdim. Ee, burası altı birimse buranın da altı birim olması gerekiyor. Şunlar birbirine eşit çünkü. Aynı şeyi bu taraftan, şuradan devam edemiyorum çünkü A C kenarını bilmiyoruz. Bu taraftan devam edelim. Buradan dik indirdim. Burası on birimse yine aynı şekilde buradan da dik indirirsem buranın da on ikinin on olan kısmı aşağıya kaymış olacak. Dolayısıyla on ikiden burasını on bulduysam on ikiye tamamlamak için yukarı kısımda iki birim olacak. Bunlar birbirine eşit. Bunlar da birbirine eşit. Şu üçü birbirine eşit. Sonra e, yine açıortaydan dik indirmişim. Bu kısım iki birimse şöyle işaret koyalım. O zaman açıortaydan diğer kola indirdiğim dikmenin de iki birim olması gerekiyor. E, böylece bize e, A B C üçgeninin çevresini sormuştu. Kenarlarımızı bulmuş olduk. Yani bilinmeyen kenarı A C'yi bulmuş olduk. Kenarlarımızdan birisi on altı, e, diğeri on iki idi. Benim bulduğum kenarda yani A C'de sekiz birim oldu. Dolayısıyla bunları toplarsak otuz altı birim çevremiz çıkmış olacak. Şimdi üçgende açıortayın ikinci özelliğindeyiz. İkinci özelliğimiz bize neyi anlatıyor, ne e, bilmemiz gerekiyor? Şöyle bir inceleyelim.
Şimdi bir tane üçgenimiz var. Bu üçgenin içine bir tane iç teğet çember çizdim. İç teğet çemberin merkezi hemen köşelerle birleştirdiğimizde açıortay olacak diyorduk. Onları göstermiş olduk. Şimdi bu açıortayları çizdikten sonra şurada çıkan parçaların nasıl hesaplandığı ile ilgili bu kuralımız. Ben size şimdi onun nasıl geldiğini, ispatını aşağıdaki şeye bakarak anlatacağım. Açıklamaya bakarak. Şimdi üçgenin çevresi X, Y, Z cinsinden bana ifade edebilir misiniz? Bakalım neler var. İki tane X var, iki tane Y var ve iki tane de Z var çocuklar. Bu iki x artı iki y artı iki z'yi ikiye böldüğümüzde biz U sayısını, matematikte U diye söylediğimiz sayı çevrenin yarısına eşit. Onu biz zaten burada görüyoruz. U'yu bulmuş olacağız. Yani U'nun değeri hepsini ikiye böldüğümüzde bir tane X, bir tane Y ve bir tane Z'nin toplamına eşittir. Şimdi biz X'i bulmak istiyorsak buradan X'i yalnız başına bıraktığımızda U'nun yanına Y artı Z'yi eksi olarak göndermemiz gerekiyor. Şimdi bu Y artı Z şekil üzerinde bakacak olursanız hemen bakıyoruz, Y artı Z neye eşit? E, A C'ye. A C'ye de biz B dediğimiz için bu U eksi B'ye eşit olmuş oluyor. İşte burada bize verilen formül. Aynı şekilde Y'yi çekerseniz, Z'yi çekerseniz ve yerine yukarıda verilen A'yı C'yi yazdığınızda şu bağıntılar gelmiş oluyor. Şimdi ben size bunu örnek üzerinde daha basit bir şekilde göstereceğim. Böyle formül falan hesaplamayacağız. Sadece U'yu hesaplayacağız. Bizim e, üçgenimiz A B C üçgeni bize verilmiş. A B'yi sekiz birim vermiş. Hemen yazıyorum. A B'ye sekiz birim vermiş. A C'ye on birim vermiş. Ve B C'ye de on dört birim vermiş soruda. E, pardon, burası on dört birim olacak. Buna göre F C'yi sormuş bize. Şuraya bir soru işareti yazıyorum. İlk önce U'yu hesaplamamız lazım. U'yu bulmamız gerekiyor. U dediğimiz şey de çevrenin neydi? Yarısıydı. Hemen e, U'yu çevreyi ikiye bölerek hesaplayalım. sekiz, on dört daha yirmi iki, on daha otuz iki. otuz ikiyi de ikiye bölersek çevrenin yarısını yani U'yu on altı bulmuş oluyoruz. Şimdi bu on altıyı bulduktan sonra eğer on altıdan sekizi çıkartırsam, tam bakın sorulan kenarın tam karşısındaki kenarı çıkartıyorum. on altıdan sekizi çıkarırsam bu parçaları bulacağım. sekiz, sekiz, F ile C arasındaki uzaklığı bulmuş oluyorum. Tam on altıdan yine U'dan onu çıkartırsanız onun tam karşısındaki e, kenarları bulmuş oluyorsunuz. on altıdan on çıkarsa altı kalır. O zaman şu D'den A'ya, B'ye kadar olan kısım altıymış. Burası da altı çünkü B E ile B D birbirine eşit. Ee, aynı zamanda Ee, yine on altıdan e, A'nın karşısındaki on, e, A, kenarı çıkartırsanız, yani on dördü çıkarırsanız iki birim, o da şuradaki parçaları veriyor bize. Bakın gördüğünüz gibi bunları yazdıktan sonra iki ile sekizin toplamı evet onu veriyor bana. altı ile ikinin toplamı sekizi veriyor bana. altı ve sekizin toplamı on dördü veriyor bana. Kuralımız neymiş çocuklar? U'yu buluyoruz çevrenin yarısından. U'yu bulduktan sonra hemen bize sorulan kenarlar neredeyse onun tam karşısındaki kenarı çıkartıyoruz. Diğer e, şu parçaları F C ve E C'yi buluyoruz. Onu çıkartınca şu parçaları buluyoruz. on dördü çıkartırsak da şu küçük parçaları buluyoruz. Kuralımız bu aslında. Üstte açıkladığımız bir önceki slaytta hazırladığımız kural bu. yüz otuz dokuzuncu örneğimize bakalım. A B C bir üçgen ve O merkezi çember, çember A B C üçgenin kollarına içten teğet. Bize ne vermiş çocuklar? A B C üçgeninin neyi bu üç, şey, çember? İç teğet çemberi. Çünkü kollarına içten teğet olan çembere biz iç teğet çemberi diyorduk. İç teğet çemberinin merkezi ise O. O zaman bizim A'dan çizdiğimiz e, O'ya birleştirdiğimiz doğru parçasının bir açıortay olması gerekiyor. B'den çizdiğimiz O'ya doğru parçasının buranın açıortayı olması gerekiyor. Yani buranın da otuz derece olduğu geliyor elimize. Yine C ile O'yu birleştirdiğimizde yine açıortay çizmiş oluyoruz. Şöyle üç tane tik atalım. Dolayısıyla burada yirmi beşe yirmi beş gelmiş oluyor. Şimdi biz X'i bulmaya çalışacağız. O zaman taban açımız elli dereceye eşit oldu. Diğer taban açımız da altmış dereceye eşit oldu. altmış ile elliyi topladık, yüz on yaptı. yüz seksenden de yüz onu çıkarırsam tepedeki x açısını bulmuş olacağım. Oradan da x açısını yetmiş derece bulmuş oluyoruz. yüz kırkıncı sorumuzda neler verilmiş bir takip edelim. A B C bir üçgen. A B yedi birim. Hemen yerine yazıyorum. Şuraya yedi birim yazdım. A C on birim verilmiş. Hemen şekil üzerine onu da yerleştiriyorum. Buraya da on birim yazdım. İkisi birbirine paralel verilmiş. Şunları paralel vermiş bize. K noktası da A B C üçgeninin iç teğet çemberinin merkeziymiş. Neydi bu iç teğet çemberin merkezi çocuklar? Açıortayların kesim noktasıydı. Hemen üstüne de yazıyorum hatırlamak amacıyla. Açıortayların kesim noktası. Şimdi buna göre o zaman A ile K'yı, B ile K'yı ve C ile K'yı birleştirdiğimizde bizim bu üçgende açıortay çizmiş olmamız gerekiyor. Yukarıyı çizmeyeceğim. Onun bizim sorumuzla alakası yok çözümüyle. Boşuna kalabalık yapmasın. Şimdi bunu çizdikten sonra bakın birinci bilgimiz, bilmemiz gereken şey bu iç teğet çemberin merkezinin ne olduğuydu. Şimdi ikinci bilgimizde Üçgen, doğruda açılarda gördüğümüz Z kuralı. Şimdi Z kuralına göre eğer bunlar birbirine paralelse Z kuralından bahsedebiliyoruz. Şu açılar birbirine eşit. Bunu düz Z yapabildiğimiz gibi ters Z de yapabiliyoruz çocuklar. Bu taraftan da çizdiğimizde şu açılar birbirine eşit diyorduk. Z kuralı ya da ters Z kuralı. Şimdi onu yapacağım burada. D E'nin de B C'ye paralel olduğu verilmiş bize. O zaman ben hemen bir Z yapıyorum. Buradan şurası yandaki açıya eşit çıkıyor. Hemen bir Z de buradan yapıyorum. Burası da e, aşağıdaki açılardan birine eşit çıkıyor. Dolayısıyla burası ikizkenar oldu. Yani ben buraya A dersem burasının da A olması gerekiyor. Buraya B dersem burasının da B olması gerekiyor. Dolayısıyla buraya A dediğim zaman A B uzunluğu da yedi birim olduğu için o zaman A D uzunluğu yediden A'yı çıkardığımda bulduğum sayıya eşit olmuş olacak şurası. Yine aynı şekilde tamamı on birim olduğu için B'yi çıkarırsam A E de on eksi B'ye eşit olmuş olacak. Bize A D E üçgeninin çevresi sorulmuş. Hemen bakıyoruz A D E üçgenimize. Şöyle bir taradım. Hemen kenarlarını okuyun bakalım. yedi eksi A var. Bir tane A var, bir tane B var, bir tane de on eksi B var. Bunları yan yana yazıp topladığımızda A'lar birbirine götürecek, B'ler de birbirine götürecek ve cevabımız on yedi çıkmış olacak. yüz kırk birinci soru da güzel bir soru. A B C üçgeninin içine E noktasından bir A B'ye paralel çizilmiş, iki birim verilmiş orası. Bir E F'yi çizmiş A C'ye paralel, onun da üç birim olduğunu vermiş. Bir de D F tabanını vermiş dört birim. Yani içerideki üçgenin e, kenarlarını vermiş. Bize B C'yi soruyor. Yani şunun alttaki kenarını soruyor. K noktasının da ne olduğunu söylemiş. İç teğet çemberin merkezi. Neydi bu iç teğet çemberin merkezi? Açıortayların kesim noktası. Gene çıktı karşımıza bakın. Hemen burayı birleştiriyorum. Buranın açıortay olduğunu yazıyorum. İç teğet çemberin merkezi dediği için. Hemen burayı birleştirdim. Buraya da açıortay sembolümü koydum. Demin yaptığım gibi bakın paralellik, paralellik artı e, açıortay varsa mutlaka Z kuralı yapın. Z kuralından bunlar birbirine eşit çıkacak. Şu açıortaydan ikizkenar üçgen yakalayacaksınız. Burası açıortay. Hemen bir Z yapıyorum. Bakın şöyle Z yaptığımda burası da o açıortayın eşit olan, birbirine eşit olan parçalarına eşit çıktı. Yine aynı şekilde şuradan da bir Z yaparsam burada nokta çıkıyor. Dolayısıyla burası ikizkenar üçgenden burası üç ise burası da üç geldi. Yine ikizkenar üçgen çıktı. Bakın iki taban açısı eşit birbirine. Burası iki ise buranın da iki olması lazım. O zaman B C uzunluğumuz geldi karşımıza. iki artı dört artı üçten dokuz birim B C uzunluğumuz gelmiş oluyor.
Şimdi yüz kırk ikinci örneğimizde yine I noktasını vermiş bize, iç teğet çemberin merkezini. İç teğet çemberin merkezini görür görmez artık öğrendik, ezberledik. Zaten bu örneklerin amacı da o. Bu kuralı size ard arda e, örnekler çözerek iyice öğretebilmek. B D'nin dört birim olduğunu vermiş. Hemen yazalım yerine. E C'nin de altı birim olduğunu vermiş. Oraya da altı birim yazdık. Hemen Z kuralımızı yapıyoruz. Z kuralından burası şöyle eşit çıkıyor ve ikizkenar olduğu için D I'nın dört olduğunu bulduk. Hemen bir Z kuralı da buradan yapıyorum. Burası da noktaya eşit oldu. Dolayısıyla bu da ikizkenar, buranın da altı birim olduğunu bulmuş olduk. Ve böylece bize sorulan D E'nin uzunluğunu dört artı altıdan on birim hesaplamış oluyoruz. Böylece birinci kısımda çözeceğimiz soruları bitirdik çocuklar. İkinci kısmı izlemeyi unutmuyoruz lütfen. Orada daha zor sorular çözeceğim. Çünkü açıortay teoremleri bizim için çok önemli. Onlarla ilgili soruları da rahatça çözebilmemiz için bundan sonraki videomuzu seyretmenizi öneriyorum. Hoşça kalın, kolay gelsin.